Bir dakika, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile beraberiz. Evet arkadaşlar, şimdi pankek yapılışına geçiyorum. Yapım aşamasına geçmeden önce pankek çok güzel bir yiyecektir. Kahvaltıda on numara gider. Gerekli malzemeleri açıklama kısmına yazacağım. Bu arada arkadaşlar pankek yaptıktan sonra şeftali ile beraber süsleyeceğim. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Bir videonun daha sonuna geldim. Pankek kesinlikle deneyin. Enfes bir lezzet. Gerekli malzemeleri açıklama kısmında yazacağım. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Kendinize kaliteli bakın.